Videoma hoş geldiniz. Bugün yeni uyandım. O yüzden özür dilerim sesim kötü olursa. Bugün 1K kupasını, aynen 1K kupasını açacağım. Yeni bir etkinlik gelmiş, onu duydum. Quest or Quest gibi bir şey. Giren Brawl Stars giren eve sıkıntı girmez aga. Evet, Mega Kumbara'yı da bu arada açacağım. Yani sezonu tamamladım aga. Bu da full kulübümüze de gelebilirsiniz. Göstereceğim onu da. Bakın, Mega Kumbara'yı yaptık. Oh, güzel ödüllere doyacağım. Ender. Ender. Gizemli. Güzel abi, buradan bir şey gelebilir. Oli geldi. Oli geldi. <laughs> Ay, en son Gizemli'den karakter çıktığında eski hesabımda falandım. Oli güzel çar. Güzel karakterdir. İyi güzel, teşekkür ederim Supercell. Abi altına ihtiyacım var, o yüzden bir şey demiyorum. Gizemli buradan. Oo, 500 altın iyi abi. 500 altın iyi, hiçbir şey demem yani. Hadi bakalım. Yine altın geliyor ama full ender be. Bir tane efsanevi çıkmaz mı? Açıyorum şu anda. Dur bakalım, bir taktik yapalım. Ya olmadı. Aha. Aha. Epic'ten Chester alama. Can Yung'un sprey geldi. Ama o sprey Windows tarayıcısında bir şey değil miydi ya? Ya ataç vardı değil mi o? Yoksa sadece bir ataç da olabilir. Neyse, buradan Chester ağlama. Gibi. Ender, Süper Ender. 100 altın iyi. Epic'ten Chester ağlama. Bul gülme. Ender. Son bir tane kaldı. Bu da sizin için hadi. <laughs> Bak sizin için dedim ya hemen nasıl? Aa, bak sizin için. Buradan bak ne geldi? Abi Meeple'ın kostümü geldi. Neyse güzel. Ben Meeple'ı kostümsüz oynayamam aga. Neyse, güzel şeyler çıktı yani. Evet, yeraltı efsane sezonu bitti. 1043 kupa. Aa. Aa. 1043 kupa. Hayır, telefon kapandı. Arkadaşlar pardon, kapandı ekran. Ekran görüntüsü alayım derken hep böyle oluyor ya. Üf, nefret ediyorum. Neyse hadi bakalım. O zaman kutuyu açalım aga, o kadar 1000 kupamızı aldım be. Ben o kadar Türkiye 84.'üydüm Sem'de. Hadi bakalım. Buradan güzel bir şey bekliyoruz senden. Gizemli bekliyoruz. 17 güzel midir bilmiyorum. Ama bari elmas ver bir iki tane. Güzel, buradan Byron'ın kostümü geldi yalnız. Güzel kostümdür ha.
Güzel kostümdür de ben Byron oynamıyorum. Gerçekten bu kadar mı? Ben sana bir şey demiyorum Supercell. Sen benim 1000 kupamı yiyorsun. <laughs> Neyse, güzel kostümdür diyelim. Öyle kendimizi avutalım. Video bu kadar. <laughs> Tıt tıt. Emre mücadelesi. Oy. Abi oha, bu indirim ne lan? Abi ben bunu belki alabilirim bak. İndirim çok fenasal bir indirim. O indirim ne lan? Abi yüzde. Abi ben var ya harbi bunu alabilirim bak. Alabilirim de abi korsan kostümleri geliyor, ona yetmeye de bilir belki. Kaç kalıyor? 151 kalıyor değil mi? Yok abi ya, yok. Almayacağım. Ben zaten kostüm almıştım. Bak bak ne yazmışlar kulübe. Bak ben siz birine kabul etmişler.
Can't believe I have to do this.
Ha, Prime Studio tamam. Videodasınız. Video çekiyorum. Saçım da kaşınıyor. Bakalım böyle görevler gelmiş o. Hadi bakalım. Ha, 500 altın almışım. Aga ya. Gitmiş tüm kupalar. Baksana aga, bak bak bak. Abi bu ne? Ben bunu geri nasıl kasayım? Supercell, ben bunu geri nasıl kasayım? Selamlar diyor size. Neyse o zaman arkadaşlar videomuz bu kadar da öyle kısa, yine çerezlik bir video olsun. Ama hani ne bileyim Ali ile bir maç mı atsak? Yok neyse, uzun sürmesin video. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.